İşte Galatasaray'ın yeni golcüsü. Cumhuriyet'in 100. yılında sezonu zirvede bitirmeyi başaran Galatasaray'da gelecek sezonun kadro mühendisliği çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Golcü transferi için çalışmalarını sürdüren Cimbom'da gündeme flash bir isim geldi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın formasını giyen Carlos Vinicius ile temasa geçildiği öğrenildi. Teknik ekibin listesinde ilk sıralarda yer alan 28 yaşındaki oyuncu için resmi görüşmelere kısa süre içinde başlanacağı belirtildi. Brezilyalı forvet bu sezon Premier Lig'de 28 maçta görev alıp 5 gol ve 2 asist üretti. Kariyeri boyunca sahaya çıktığı 216 maçta 82 gol atıp 35 de asiste imza atan Carlos Vinicius'un bonservisine toplamda 31,5 milyon euro ödeme yapıldı. 28 yaşında ve 1.90 boyunda olan Carlos Vinicius daha önce de sarı kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Teknik kapasitesi yüksek ve hava toplarında da etkili bir isim olan Brezilyalı santrforun güncel piyasa değeri 5 milyon euro civarında. Ancak Vinicius 2019 yılında 17 milyon euro karşılığında Napoli'den Benfica'ya transfer olmuştu. Sol ayaklı bir santrfor olan Carlos Vinicius daha önce Benfica, Tottenham, Napoli ve Monaco takımlarında da forma giymişti. Galatasaray bombayı patlattı. Cimbom'da yaz transfer döneminde büyük bir operasyon yapılacak. Bu sezonu zirvede bitirmeyi başaran Galatasaray'da gelecek sezonun kadro mühendisliği çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz sezonun başında ve devre arası transfer döneminde ilgilendiği oyuncuların durumunu da araştıran Sarı Kırmızılılar, 31 Ocak 2023'te Heerenveen'e imza atan 22 yaşındaki Osame Sahrawi'yi bu kez bitirmek istiyor. Scout ekibinin son derece olumlu bir rapor verdiği genç yetenek Henry Onyekuru'nun teknik özellikleri gelişmiş hali olarak tanımlanıyor. Galatasaray'da Erden Timur yönetimindeki transfer komitesi Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda dünyaca ünlü yıldızlarla temaslarda bulunuyor. Bunun yanında tıpkı Matias Ross ve Yusuf Demir transferlerinde olduğu gibi kulübün geleceği için de adımlar atılacak. Norveç basınından TV2 Sport'un haberine göre Galatasaray, Heerenveen forması giyen 22 yaşındaki genç futbolcu Osame Sahrawi için yaklaşık 5 milyon euroluk bir teklif sundu. Hollanda ekibi genç futbolcu için daha yüksek bir bonservis bedeli talep ederken aynı zamanda kendilerine sunulan ödeme planından da memnun kalmadılar. Geçtiğimiz günlerde Norveç basınına konuşan Osame Sahrawi'nin menajeri, oyuncunun Galatasaray'ın radarına girdiğini ifade etmişti. 22 yaşındaki Osame Sahrawi bu sezon Heerenveen formasıyla 19 maçta 1 gol 6 asistlik performans sergiledi.
Galatasaray Musa Dembele'yi kaptı. Cimbom formdan düşen ve kontratı da sona eren Gomis'in yerine dünya yıldızı golcüyü renklerine bağlamak için harekete geçti. Yeni sezonda Gomis'ten istediği verimi alamayacağını düşünen Aslan, şampiyonluk yolunda attığı kritik gollerle katkı sağlayan tecrübeli santrfordan vazgeçti. Sarı Kırmızılıların Gomis'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi şans bulamayan yıldız oyuncu için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla 8'i ilk 11 olmak üzere 23 maçta şans buldu. Takımıyla 3 kez gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan golcüye Okan Buruk'un da onay verdiği öğrenildi. Galatasaray'dan sürpriz karar. Cimbom bu sezon hem oynadığı futbolla hem de gerçekleştirdiği transferlerle rakiplerinin korkulu rüyası oldu. Yaz aylarında Icardi, Mertens, Sergio Oliveira ve Lucas Torreira gibi önemli isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılar devre arası transfer döneminde de Zaniolo'yu alarak sükse yaptı. Ancak Galatasaray yalnızca transfer ettiği yıldızlarla değil, teknik patron Okan Buruk'un da takıma dokunuşlarıyla önemli oyuncular kazandı. Sacha Boey bunların başında geliyor. Sezon başında neredeyse gönderilecek olan Boey için artık 15 milyon euroluk bonservis teklifleri az bulunuyor. Bu Cimbom'a elbette çok önemli katkı sağladı. Ama Okan Hoca'nın durmaya niyeti yok. Yakaladığı çıkışla taraftarın ilgisini çekmeyi başaran Barış Alper'e de dokunmak isteyen Okan Buruk oyuncusuna güveniyor. Barış Alper'i Kerem Aktürkoğlu'nun toy olduğu zamanlara benzeten Sarı Kırmızılılar eğer onun da seviyesini yükseltebilirse Galatasaray'ın kasasına fazladan 10 milyon euro civarında bir bedelin girmesi kaçınılmaz olacak. Galatasaray bombayı patlattı. 2023-24 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan ve bu doğrultuda transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'dan flash bir transfer hamlesi geldi. Yaz transfer döneminde takıma büyük güç katacak yerli bir oyuncuyla anlaşmak isteyen Galatasaray rotasını milli yıldız Cengiz Ünder'e çevirdi. Gelecek sezonda devam edecek olan 3 yerli kuralında elini rahatlatmak isteyen Galatasaray, Cengiz Ünder'i Şampiyonlar Ligi maçlarında da kontratak silahı olarak kullanmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Fransa basınında çıkan haberlere göre Cengiz de Galatasaray'a gelmek istiyor. 2022-23 sezonundaki yaz ve kış transfer dönemlerinde kadrosuna birbirinden önemli isimleri katan Galatasaray, Cengiz Ünder'i de satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiralamak istiyor. 2025 yılına kadar Marsilya ile sözleşmesi bulunan Cengiz Ünder için Atalanta'nın da ilgisi bulunuyor.
Galatasaray Victor Nelsson ayrılığı. Sezon başında Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla, aynı dönemde isteyip de alamadığı Victor Nelsson için bu sefer kesenin ağzını sonuna kadar açma kararı aldı. Endülüs ekibinin Danimarkalı futbolcunun serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroyu ödeyeceği öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colina de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra sambacı stoperin partneri olan Nelsson'ın da La Liga'ya adım adım yaklaştığını duyurdu. Haberde İspanyol temsilcisi Sevilla'da süper ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Kopenhag'dan 7 milyon euroya transfer edilen Nelsson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Sevilla bu ücreti ödeyerek şimdiden Nelsson'ın takımdaki yerini alması için hazırlıklara başlamış durumda. Galatasaray'a dev servet. Cimbom'da bu sezon gösterdiği harika performansla dünya devlerinin ilgisini çeken Sacha Boey, sarı kırmızıların da vazgeçilmezi haline geldi. Fransız sağ bek için Avrupa'nın da önde gelen takımlarından İspanyol devi Real Madrid Galatasaray'a ilk sözlü teklifini 16 milyon euro olarak sundu. İspanyol basınında da Sacha Boey'in Real Madrid için doğru bir tercih olacağı vurgusu yapıldı. İspanyollar Real Madrid yetkililerinin genç yıldızı tribünden takip ettiğinin altını çizerken Fransız sağ bekin bu sezonki performansıyla gözlemcileri mest ettiği vurgulandı. Haberin içeriğinde Real Madridli yetkililerin Sacha Boey'i sezon sonuna kadar takip edeceği ve yaz transfer sezonunda Galatasaray'a yaptığı sözlü teklifi resmiyete dökeceği bilgisi de yer aldı. Genç yıldızla Real Madrid'in yanı sıra İngiliz devi Liverpool'da ilgileniyor. Sarı Kırmızıların genç yetenekten beklediği bonservis bedeli ise tam 25 milyon euro.